Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. A B D'den yeni veriler geldi. Bunun Bitcoin olan etkisine, altcoin'lere olan etkisine ve genel piyasa için anlamına değineceğiz. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Bu akşam saat sekizde Türkiye saatiyle akşam sekizde canlı yayına gireceğim arkadaşlar. Altcoin'lere ağırlık vereceğiz. Önceki videoda sizlere altcoin'lerinizi yazmanızı rica etmiştim. O altcoin'leri listeledim. Canlı yayının başında onlara bakacağım. Kaçırırsanız yayının tekrarından bakarsınız. Ayrıyeten eğer e, bir önceki videoya yazmadıysanız arkadaşlar bu videonun altına altcoin'lerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz. E, bunun duyurusunu da yapmış olalım. Ayrı olarak tabii ki canlı yayına katılarak e, daha interaktif bir şekilde analizlerinizi dinleyebilirsiniz. Şimdi e, buradaki Bitcoin'deki yapıya gelmeden önce A B D'de açıklanan TÜFE ile başlayalım arkadaşlar. iki nokta dokuz gibi bir beklenti vardı. Dünkü videoda uzun zamandır enflasyonun düşeceğine yönelik bir beklentinin piyasada olmadığından, hatta Eylül ayından beri bahsediyorduk. E, bu heyecanlandırmıştı bizi e, birazcık. Tabii risk de içeriyordu. Bu beklentinin üstünde açıklanacak sayılarda piyasa daha da kötü etkilenecekti. iki nokta dokuz olan beklenti iki nokta sekiz ise açıklanan rakamlar oldu arkadaşlar. Son derece güzel bir veri bu. Neden? Beklentinin altında enflasyon gelmesi şu anda Fed'in faizleri indirebilmek için beklediği, izlediği parametrelerden bir tanesi iş piyasası ile birlikte. İş piyasasında da fena veriler gelmedi. O da stabilitesini e, durağan olduğu şekilde koruyor durağanlığını. E, burada da biz iki nokta sekiz gelen enflasyonun piyasaya iyi geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında Nasdaq zaten çok güzel tepki vermeye başladı. Bitcoin'de de benzer bir tepki şu anda alıyoruz. Tam trend bandında tutunuyorduk. M A iki yüzün altına Bitcoin kırıp kırmamak arasında bir iki gündür gidip geliyordu arkadaşlar. M A iki yüzümüz seksen üç bin beş yüz bölgesinden geçiyor. Bu bölgenin altına inişler oldu. Sonrasında yukarı yönlü tepkiler aldık ama hala daha Bitcoin'de net bir onay için M A iki yüzün üstünde kapanış görmemiz gerekiyor. Bu tekrar altını çizeyim arkadaşlar. Enflasyon sonrası gelen bir tepki hareketi. Bunun bir dönüşüme, yani genel piyasanın gidişatını tersine çevirmesi için bazı baktığımız parametreler var. Sizler de artık alıştınız, ezberlediniz bunları. Bazı direnç bölgeleri var. Momentum söz konusu hareketli ortalamalarla birlikte ve trendlerle birlikte bu faktörler kırıldıkça ben videoları paylaşıyor, analizleri güncelliyor olacağım. Şu anda birinci en büyük Bitcoin'in yapması gereken nokta buradaki gelen pozitif veriyi, e, aynı Nasdaq'taki tepkiye bakın. Bu şekilde güzel E, tepki vererek buradaki M A iki yüzün seksen üç bin beş yüzün üstüne günlükte çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bunu konuşarak başlayalım. Bu veri başlı başına pozitif bir veri, enflasyonun düşük gelmesi, hem de arkadaşlar önümüzde takip eden süreçte, e, önümüzdeki hafta F E D toplantısı da olacak. Toplantı öncesinde bu ayki verilerin bu denli güzel gelmesi bizim için önemli bir gelişme. M A iki yüzün üstünde bir Bitcoin kapanışıyla birlikte piyasalarda olumlu atmosfer yavaş yavaş oluşacaktır. Ama tekrardan altını çiziyorum. Bu nokta son derece önemli. Bu bir tepki hareketi olarak geliyor arkadaşlar. Piyasanın dönüşümüyle ilgili sinyaller henüz mevcut değil.
E, bunu ikisini birbirinden ayırmak istedim ki daha net bir şekilde analizimizi gerçekleştirelim. Bunun dışında eğer seksen üç buçuğun üstünde bir kapanış yaptığımız takdirde burada ilk hedef seksen yedi bin bölgesi, sonraki hedefte bizim direnç konumuz olan doksan, doksan bir, doksan iki bantları olacaktır arkadaşlar. Oralara Bitcoin'in çıkışında altcoin'lerde güzel bir hareket dalgası gelebilir. Birazdan daha detaylı bakacağız. Altcoin'lerde yalnızca bir tane pürüz var. Ona birazdan değiniyor olacağım. Bitcoin'deki güncel yapı bu şekilde. Peki piyasa şu anda A B D'den böyle tüfede, e, enflasyonda olumlu bir veri gelmesine rağmen terse dönebilir mi hala? Her zaman bu ihtimal mevcut arkadaşlar. Bu dediğim gibi bugün kırıp kırmayacağımız M A iki yüzü son derece önemli. Eğer bugün bu momentumla, bu güçle birlikte M A iki yüzü biz kıramazsak muhtemelen piyasa yetmiş iki yetmiş üçe kadar, e, takip eden günlerde Perşembe ve Cuma günlerinde açılacaktır. Şu anda ihtimalin yüksek olduğu bölge tekrardan dirençleri test etmemiz, yani seksen yedi doksan gibi seviyelere, e, Bitcoin'in ilerlemesi gelen pozitif enflasyon sonrasında. E, Nasdaq biraz daha detaylı değinelim buraya. Nasdaq'ta son derece, e, aslında öngörülebilir, kademe kademe ilerleyen, destekleri tek tek kırarak alt bölümdeki diğer desteklere ilerleyen bir yapımız vardı. Şu anda Nasdaq'ta tepki hareketine çıktı. Hatta dört saatlikte M A yirmiyi kırmaya çalışıyor şu anda. Dolayısıyla yirmi bin seviyelerini orada da beklememiz mantıklı olacaktır. Piyasalar tepki hareketine, o bounce dediğim sekme hareketine, e, bu veri vesilesiyle girmiş oldu. Farkındaysanız veriden, veri açıklamadan biraz önce zaten hareketler yavaş yavaş gelmeye başlıyordu. Bitcoin, e, burada trendin altını ge-, gerçekleştirdi. Şu harekette likidasyonları bir güzel temizledi. O, bu trendin altında kalsaydık ve hala maalesef geçerli M A iki yüzün günlükte altında kalırsak, e, piyasa negatif atmosfer devam edecektir. Dönüşüm gelebilmesi için ilk adım şu anda atılıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. E, bunun dışında geçelim altcoin'lere. Dediğim gibi bu akşam canlı yayında altcoin'lere tek tek zaten bakacağım. Bu sebeple genel bir altcoin incelemesi gerçekleştireceğim şimdi. Dominans endeksi maalesef kötüydü. Bunu konuştuk sizlerle dünkü, e, analizde. Evet, bu analizin geçerli oldu. Bugün de kanıtlanmış oldu. Gelen pozitif veri evet, e, çok iyi. Bitcoin'in get-, gelen hareketi güzel ama dominans endeksini de beraberinde götürüyor. Yani hala altcoin'lere bir talep söz konusu değil arkadaşlar. Ve kritik bir bölgenin içerisindeyiz. Buradaki dikdörtgen alan, yani altmış iki otuz ile altmış iki bölümü arasındaki, e, dikdörtgen alanı biz yukarı yönlü kırarsak altcoin'ler belki de bu gelen Bitcoin'deki tepki hareketinden hiç faydalanamayabilirler arkadaşlar. Bu pürüz, az önce bahsettiğim negatif olan sinyal alt-, altcoin'lerle ilgili. İkinci kısımsa tabii bu pozitif bir sinyal olarak da bakılabilir buna. Baktığınız bakış açısıyla ilgili, perspektifle ilgili pozitif nasıl olabilir? Buradan direnç yemesi, e, söz konusu olabilir. Buradan direnç yediği takdirde bu gelen, e, Bitcoin'deki tepki hareketinde altcoin'ler yukarı yönlü tepkilerini verebilirler. Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar altcoin'lerle ilgili. E, spotta henüz bir aksiyon almadım, beklemeye devam ediyorum. Bu bantlar, bu bantlar hala büyük risk içeriyor. O sebeple emin değilim, e, spotta ekleme yapma konusunda ama kısa vadede çok güzel paternler, çok güzel işlem fırsatları altcoin'lere gelecek diye düşünüyorum ben. İlerideki videolarda bunları sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım.
E, şu anda Bitcoin M A iki yüz kırılımını alırsak bugün içerisinde altcoin'lerde kısa vadede yukarı yönlü bir tepki hareketi başlayabilir. Bu hareketler de biliyorsunuz çok sert düştükleri için altcoin'ler gelen tepki hareketleri de e, marj olarak büyük oluyor arkadaşlar. Evet, spot için yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi gibi altcoin hareketleri çok bir anlam ifade etmiyor. Çünkü bazılarınız e, yorumlarda ben sık sık okuyorum. Buradan iki katına, üç katına, beş katına çıksa dahi belki de maliyetine geliyor ürünler. Evet, spot için bu geçerli hala. Altcoin'lerdeki yükseliş süreci dönüşümün gerçekleşmesi için daha çok sinyal gerekiyor. Ama kısa vadede bir rahatlama hareketi ve bunu aslında kısa vade alsatlarla değerlendirebilme opsiyonumuz şu anda oluşuyor gibi gözüküyor. Bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Birinci odaklanacağım nokta tabii ki Ethereum olacak arkadaşlar. Ethereum ve Ethereum tabanlı ürünler. Ee, burada dominans endeksinde e, bir dirençle karşılaşırsak bizler için kısa vadede çok güzel paternler gelecek. Daha ayrıntılı canlı yayında konuşuruz. Tek tek altcoin'leri inceleriz. E, biliyorsunuz benim bir yöntemim var. Bu tarz e, kısa vadede bir rahatlama hareketi gelecekse hangi altcoin'leri tercih edebiliriz diye e, güçlü zayıf analizi yapıyorum orada. Onu canlı yayına bırakıyorum. Güçlü altcoin'leri seçerek, bu düşen süreçte iyi dayanmış altcoin'leri seçerek olası bir dominans e, direnciyle buradan red yemesi halinde güzel fırsatlar oluşabilir. Ama şu andaki yapı tam ara bölgede e, altmış iki otuzun üstüne kırılım varsa arkadaşlar kısa vadede ne yazık ki az önce bahsettiğim gibi Bitcoin'de doksan bine de toparlansak, doksan iki bine de toparlansak altcoin'ler bu toparlanma sürecinden hiç faydalanamayabilirler. E, bunun temel sebeplerini tek tek değinmeye gerek yok. Altcoin'lerle ilgili spekülasyonlar, manipülasyonlar, bunları sık sık yeri geldikçe konuşuyoruz ama çok ciddi bir e, güven kaybı ve yatırımcı kaybı söz konusu oldu altcoin tarafında. Özellikle Ethereum'un değer kaybetmesi de buna dahil oldu arkadaşlar. E, Trump'ın bizzat e, manipülasyonlara katılması altcoin'ler üzerinde buna bir e, ön ayak oldu. Bu sebeple onları daha ayrıntılı sonra konuşuruz. Ama şu anda kısa vadede içinde bulunmuş olduğumuz tablo bu şekilde. Genel özetlersek şu anda içinde bulunmuş olduğumuz durumu, enflasyon pozitif geldi. Bitcoin'de bu tepki hareketinin devam edebilmesi için seksen üç buçukta M A iki yüz kırılımına ihtiyacımız var günlük periyotta. E, bu iki faktör gerçekleştikten sonra eğer biz dominans endeksinde aşağı bir eğilim görüyorsak altcoin'lerde kısa vadede güzel bir fırsat gelecek anlamına geliyor. Umarım güzelce özetlemişimdir. E, yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi, piyasayla ilgili düşüncelerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Akşam tekrar canlı yayında görüşmek üzere.